Josephine's Tarot'tan herkese selamlar. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım Azize'nin sırrı açılımı. Şimdi topluluk kısmında sordum arkadaşlar. Bir anket yaptık ve Azize'nin sırrı en çok seçilen açılım oldu. Uzun zamandır da yapmıyordum. Mutluyum. Güzel bir açılım olacak. Aşk e, ilişkilerine niyet edeceğim. Yani ilişkilerinize niyet ederek ama aşkla ilgili, hayatınıza niyet ederek bununla ilgili e, durumu ortaya sereceğiz ve Azize'den sırrı isteyeceğiz. Büyük arkana gelirse sırrı veriyor, küçük arkana kartı gelirse sırrı vermemiş oluyor. Yani bilmemiz gerekir mi gerekmez mi? Bakalım burada öğreneceğiz. Ve arkadaşlar sizden ricam e, topluluk kısmında benimle daha aktif bir şekilde iletişim içinde olmanız. Bunun her iki taraf için de, yani sizin için de benim için de daha iyi olacağını düşünüyorum. Böylece sizlerin ne tür açılımlar isteyeceğinizi daha iyi anlayabilirim. Ee, ve kolektif ihtiyaca yönelik açılımlar, rehberlik yapabilirim. Evet. Şimdi aşk hayatınızı düşünün, ilişkinizi düşünün ve ona niyet edin şu anda. Ben de sizler için niyet ediyorum. Kolektif bir açılım olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi kartları diziyorum. Şöyle. Şu da Azize'nin sırrı. Şurada dursun. Hatta şöyle dursun mu? Şöyle dursun. Tamam. Şimdi bakıyorum, kartların hepsi görünüyor. Öncelikle arkadaşlar, Azize geldi. Wow diyorum. Azize ile açtık kartları. Evet. İlk defa böyle bir şey oldu. Yani Azize'nin sırrı olarak Azize geldiği olmuştu. Ee, geçmişte yaptığım bir açılımda. Ama ilk defa Azize ile de açtık. Yani Azize ile kapattığım oldu açılımı ve Azize ile açtığım da oldu. Evet. Ee, değnek beşlisi geldi. Yani burada mevcutta arkadaşlar Ee, bir çatışma var. Ve bu çatışma e, ilişkinizin doğal haline e, yansıyor. İlişkinizin doğasını bozuyor. E, ve ilişkinizin yönünü saptırıyor. Birden fazla kişi ya da birden fazla durum hakkında tartışmalar. Bu ilişkinin güzelliğini etkiliyor. Şu anda biraz duruyorum bu arada ama enerjiye kanal oluyorum. Bunu bilin isterim. Bu sessizliğin sebebi bu. Azize zaten gizemli olandır. Yani bilen, aynı zamanda bilge kişi. Bence buraya böyle izlemeye geldi bizi. Evet. Bakalım. Arkadaşlar, Kupa Kraliçesi şu anda e, duygularınızın oldukça yoğun, yüksekte olduğu bir dönem yaşıyorsunuz. E, partneriniz de aynı şekilde, partnerinizden bir takım beklentileriniz olabilir. Duygusal bağ güçlendirme anlamında ve bunun karşılığını da bulduğunuzu görüyorum. Yani güzel vakitler geçirdiğinizi görüyorum. En azından duygusal olarak birbirinize bağlı olduğunuzu ve her iki tarafın da kendinden, birbirinden emin olduğunu görüyorum burada. Ve etkisi artan olay, işte biraz beklenti, biraz daha böyle sizin seviyenizde olması ama ne anlamda? Duygusal anlamda hani o bilince, o farkındalığa erişmesini talep ediyormuşsunuz partnerinizin ki o da öyle geldi. Yani etkisi artan olay olarak bakın Kupa Kralı da geldi. Burada Kupa Kralı, Kupa Kraliçesi, ikisi birbirine bakıyor. Oldukça güzel. Şöyle göstereyim. Oldukça güzel geldi. Yani duygular, hisler karşılıklı burada ve e, çok da güzel ifade ediliyor. Etkisi azalan olaya bakalım arkadaşlar. Güç. Yani bu çok da iyi değil. Ee, yani neden etkisi azalıyor diye baktığımda şöyle olabilir. Birinin birinin üzerine güç gösterisi yapma durumu varsa e, bu, bu durum azalacak. Birinin birinin üzerindeki gücü e, azalacak diyebiliriz. Yani şu anlamda onu etkilemesi, onun belki de bir noktada manipülasyon durumları olabilir. İşte bu noktada kolektif ayrılıyor arkadaşlar. Konuşamadım. Yani şöyle, manipülatif durumlar varsa, gücü e, kötüye kullanma durumları varsa evet bu etkiler azalıyor. Bu anlamda söylersek doğru yorumu yapmış oluyoruz.
Peki gölgede kalan olay bir kalp kırıklığı durumu arkadaşlar. Yani e, hala bastırılmış, içinizde tutulan bir takım duygular, karşılıklı söylenmemiş ya da geçmişten şifalanmamış durumlar mevcut. Bunların etkileri ufak ufak görülüyor ve belki de işte şu kavgalara, şu çatışma durumlarına yansıyor. Ee, bunu şifalandırmak gerek arkadaşlar. Bunu bastırmamak gerek. Bunu bir şekilde açığa çıkarmak ve e, çözmek gerek. Bakalım herkes tarafından bilinen de e, eylem, eylem halinde olmak, e, tutkulu olduğu partnerinizin her iki tarafında birbirine e, aslında bu e, eylemi yapabileceği. Sonuca bakalım. Sonuç arkadaşlar karma, herkesin karması, e, herkes karmasını yaşayacak diyelim. Herkes hak ettiğini buluyor. Herkes hak ettiğini alıyor. Evet, böyle bir durum geldi. Ve Azize'nin sırrı. Bakalım. Azize sırrını vermedi arkadaşlar. Ama zafer elde edeceğiniz bir durum var. Bunu bilin. Yani aslında zafer elde edeceğiniz bir durum değil de siz kazandınız. Yani bunu bilin. Zaten siz o zaferi elde ettiniz. Nasıl? İşte partnerinizin gönlü sizde. Sizin gönlünüz partnerinizde. Bu her iki tarafa da bir zafer duygusu hissettiriyor. Evet. Veya mecazi işte bir savaşa girdiyseniz, bir durumla ilgili zorluk yaşadıysanız bilin ki siz o durumdan zaferle çıkacaksınız. Partnerinizi ve sizi ilgilendiren şu durumlar. Evet. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Alma verme dengesini sağlamak için lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Sizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.